Merhaba arkadaşlar. Değerli izleyicilerim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Sizler de bir Kalp Yarası fanıysınız. Kanalımı takip alıp beni izleyebilirsiniz. Takipte kalan arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Emeğe saygı olarak videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı, bildirim tuşuna tıklamayı unutmayın lütfen. Şimdilik ise arkadaşlar benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Kanalıma değer veren arkadaşlara çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.